Çayım kaynıyor. Yumurtamı ocağa koydum arkadaşlar. Birazdan kahvaltımı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, yeni bir gün başladı benim için. Nasıl yeni bir gün? Kabak detoksu yapıyorum bu hafta. Sizlere 3 günü kabak detoksu yapacağımı söylemiştim daha önce de. Bakalım benimki kaç gün sürecek. Genelde kabak detokslarında başarısızım. Hep mide bulantısı yapıyor. Ben size göstereyim yumurtalarım, domatesim, peynir. Bir de ceviz ekleyeceğim arkadaşlar. Onu da bekleteyim. Cevizlerimi de koydum arkadaşlar. Şu şekilde size göstermek istedim. Benim bir öğün tabağım. Böyle. Birkaç ceviz fazla koydum. Hatta 4 yumurta kullanıyorum çünkü 2 öğün yapacağım. 2 öğün yapacağım için biraz fazlalaştırdım. Size fazla gelebilir. Ben 2 öğünle devam edeceğim. Çünkü ben 2 öğün beğenmeyi seviyorum. Ve saat şu an 12.30'a yaklaşıyor ve ben yemeğimi yiyeceğim. Aralarda çay, siyah çay ve Türk kahvesi, maden suyu tüketebiliyorum. Ben kendi açımda söyleyeyim. Sıkıntı yok. Bakalım ne kadar kilo vereceğiz. Çocuklar için tanıyorum arkadaşlar, kendim için değil. Benim zaten kabak şeyim var, detoksum. Ona ne yapıyorum, ne kadar yiyorum hepsini paylaşacağım. Şu an çok tokum. Hem peynir hem de yumurta beni tok tuttu. Bir de peynir şey vardı, domates falan. Küçük kızımla birlikte yedik biz onu. Büyük kızım dokunmadı, bir şey yemek istemedi. Yani iki kişilik oldu. Cevizlerini de yedim bu arada. Kuru yemişler de bayağı tok tuttu. Şimdi Esma Beren'e şey yapıyorum, nar. Şöyle tanelerim de çok kıymetli. Burayı sildim bu arada. Şöyle. Kabak detoksu meyve yiyenlerin videolarını izledim ben. Ama ben yemeyeceğim çünkü 3 gün önemli. Çok da gerek duymuyorum. Zaten bir meyve yedim sürdüremem diye düşünüyorum. Geliyorum anneciğim. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, kabak detoksu için ben bir kuru soğan kullanacağım. 3 orta boy söyleniyor ama bunlar Antep dolmalık şeyi, kabağı. Ya doyduğum kadar yiyeceğim. Siz onu anlayın. İsteyen azaltabilir doyduğu kadar. Gerçi bunlar bana fazla da gelecektir. Nasıl pişiriyorum, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim hepsini buradan bir paylaşacağım sizlerle. Ben kendi damak tadıma göre yapacağım. Çünkü sıkılmamak için 3 gün. Bakalım iyi bir sonuç alacak mıyım, ne yapacağım. Ona da bakacağım. Gün gün paylaşacağım. Sonra da hepsini birleştirip bir video yapacağım. Şöyle alta soğanlarımı doğruyorum. Böyle. İsteyen fırına atabilir. Ondan sonra yeni oyuncaklar var. Onlar gibi spagetti yapabilir. Hepsinin pişirme tekniği farklı. Fırında ayrı bir tat. Ben yarın deneyeceğim. Ondan sonra benim gibi ilk gün böyle soteleyebilirler. Şöyle şunları şöyle şu koyacağım. Ucunu keseceğim. Bunu buradan belirteyim. Ben böyle yapacağım. Biraz zamandan tasarruf. Bu arada soğuk algınlığı <laughs> var. Sabahki kahvaltıda var ya, sabah dediğimde 12'de yaptım. Yediğim 12.30'da. Ben iki öğün olarak yapıyorum bu arada, belirteyim. O kahvaltı çok tok tuttu. O iki öğün olarak yapıyorum. Bunu da burada belirteyim. Aslında bu normalde sabah kahvaltı, öğlen, akşam diye yapılıyor ama ben iki fazla beslenmeye alışık değilim. İki öğün bana yeter. Meyve yiyen var. Ben yemeyeceğim. Çünkü yemek istemiyorum. 3 günde vücudu şekerden de arındırmak istiyorum. 40 günlük Ahmet Abbas seviyeleri yapabilirsiniz. Bak ona, o da metabolizmayı rahatlatıyor. Kesinlikle Ahmet kilo vermek istiyorsanız Ahmet Abbas seviyelerine verin. Ben sonra 14-15 kilo öyle verdim. Buradan belirteyim, çok soran var. Konuşmasını bilmiyorsun diyenler de var. Olsun. Biz de konuşmamızı düzeltiriz. İnsana saygı duyacağım valla. Belki de kıskanmıştır 35 kilo verdiğimi. <laughs> Onu da bilemeyeceğim. Yani herkesin harcı değil ama ben 2 yılda verdim. Belki sizler daha kısa sürede verebilirsiniz.
Bu sanki buna büyük geldi. Ben belki benim klasik tavam var, onu değiştireceğim. Şöyle. Kabak yemeğim pişiyor arkadaşlar. Ay bir de çayım var. Şöyle göstereyim, az bir şey de yağ koyacağım, gezelim. Oo, yağım biraz fazla taştı. Ne hayallerim vardı. <laughs> Şey yapacaktım, kabak mantısı. Neyse. Şöyle güzel bir tahta çevirme şeyim var. Aparatımla çevireyim böyle. Tuz kullanmıyoruz çünkü amaç ödem dağıtmak. Tuzsuz beslenme oluyor. Zaten kahvaltıda şeyde vardı tuz. Az bir şey orada aldı vücudum. Şurada da şöyle koyayım. Şeyde vardı tuzum kahvaltıda. Şöyle kısık ateşte böyle pişireceğim. Benim gibi kabak mantısı yapabilirsiniz. Böyle kabağı soteleyebilirsiniz. Üzerine yoğurt dökeceğim. Üzerine de biraz zeytinyağıyla birlikte salça ya da pul biberi yakmayı düşünüyorum. Pul biberi daha bir güzel ağzında tat bırakır. Dereotu kullanabilirsiniz, maydanoz kullanabilirsiniz arzuya göre. Bu size kalmış bir şey. Ben bugün evde bunlar var. Bir de köyden geldim. Kilomu da çektim sizlere. Yani böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç kilo vereceğim kabak detoksuyla videomu çektim. Öncesi sonrası. Vallahi şimdiden kendimi hafif hissediyorum. <laughs> O kadar köyde dolmaları, yemekleri ye gel, kabak detoksu yap. Ağırlığım çok artmamış her zamanki gibi. Şöyle bir şey var zaten, normalde çok yiyen insan mesela. Gitmeden önce de tartıldım. Gittikten sonra köye tartıldım. Hemen hemen aynı geliyor. Benim amacım açlık orucu yaptıktan sonraki kilodan aşağı düşmek. Yani 62 geliyorum, 62 geliyorum, küsürlü geliyorum. Onu aşağı düşürmek, 61'e çekmek. 61'e çektiğim zaman bu kabak detoksuyla 10 numara olacak. Ve benim yemeğim pişsin arkadaşlar.
Ela, Lale, Al. Elif, Bar.
Aferin benim kızıma. Bakın makarnam da var arkadaşlar. Ben makarna yemiyorum. Bu pişecek ve suyunu bırakacak. Her çeşidini yapanlar var. Sizin gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hep videoları izledim ama ben kendi damak tadıma göre yapayım ki 2-3 günde vazgeçmeyeyim. Kabağın da lif oranı fazladır. Tok tutuyor. Hazreti Yusuf kuyudan çıkardığı zaman ilk besin maddesi olarak şey veriyorlar, kabak. Besleyici değeri de yüksektir. Öyle aç maç bırakmaz. Yanında ceviz yerseniz 10 numara, yoğurt yerseniz daha da bir 10 numara olacak yani. Ben de bilmiyorum ya, sabah kuru yemiş yedim, bunun yanında yemesem mi diye düşünüyorum.
Bakacağım ne yapacağız. Karnım doyup vazgeçmemek için kuru yemiş yiyeceğim arkadaşlar belki de. Sabah bekleyeceğim. Sabah dediğim gibi 12 sabah kahvaltı. 6, 6.30 akşam yemeği. Bu kuralı bozmuyorum. Sıvı alım kuralları olarak siyah çayımı içiyorum. Bu arada köydeydim, bunu da hatırlatayım. Köydeydim, köyde. <laughs> Köydeydim arkadaşlar. Hafta sonu gelmedi. Bayağı izleyen aboneler geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Talep görüyorum. Eleştirilerinizi dikkate alacağım. Daha iyi videolar için uğraşacağım. Şu an kış temizliği yapıyorum. Daha iyi video editleme, işte böyle yemek, temizlik vlogları düşünüyorum. Çünkü sağlıklı beslenme benim sayfam. Tabii ki temizlik de gelecek. Onlar da gelecek. Kim bilir. Benim hedefim şu arkadaşlar. 20 bin 30 bin olup da kendimi ondan sonra göstermeyi düşünüyorum. Çünkü evimin belli açısını yüzümü göstermediğim için alamıyorum. Bazen diyorum yok ya öyle yapmayayım falan. Belki ileride pişman olayım. Kim bilir belki görünürüm. Yani çünkü evimin belli alanlarını alabiliyorum. Mutfak tezgahı gibi, balkon gibi, çocuklar görünmesin, şu görünmesin. Belki o moddan sıyrılacağım. Kendimi göstereceğim. Sizlerle birlikte vloglara devam edeceğiz.
Anne gerçekten çok acıktım.
Benim kabağım biraz suluydu arkadaşlar. Suyunu bırak da yersiniz. Suyunu bırakmazlarsa siz de biraz su koyabilirsiniz. Sıfır tuz, dikkat edin. Tuz koyarsanız kilo vereceğimi sanmıyorum ben. Çünkü ben tuzsuz beslenme günüm var ya, oradan biliyorum. Burada küçük kızım var, büyük kızım var. Anne çay içer, bulaşık yıkar. Bakın arkadaşlar, sizlerin önerilerinize ihtiyacım var. Sizlerin tavsiyelerinize ihtiyacım var. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun diye. Zevk alıyorsanız bir noktada bana söylersiniz. Ben o tür şeylere daha çok değinirim. Vallahi sizlerin yorum, her şeyinize ihtiyacım var. Tartı günümü tabii ki paylaşıyorum. Şu sıralar <laughs> aldığım için mod düşük ama yine de paylaşacağım <laughs> şey günü bununla birlikte. Bakalım kaç kilo vereceğiz. Sürekli de kabak detoksu yaparsak vermeyiz. Ayda bir yapabilirsiniz. Bakın ben çok araştırdım. Gece yine bir araştıracağım, okuyacağım. Çünkü daha 3 günümüz var. Bakalım ne yapacağız. Pazartesi, salı, çarşamba günü sonlanıyor. Perşembe günü 36 saatlik oruç var. Belki bu defa şey detoksuyla birlikte ben onu pazartesi gününe alabilirim 36 saatliği. Bir de benim bir maratonum olacak. KPSS maratonum. Evet, iyi bir puan alamadım. Dengesizliklerim. Ya ne bileyim ya, bir yerden hata yapıyoruz. Matematiğe zaman yetmedi.
Ne yapacağım? Bol bol paragraf çözeceğim, zaman kazanacağım, edeceğim, eyleyeceğim ve ben de 10 numara bir şekilde KPSS'ye bu yıl hazırlanıyorum. Başlasın atanana kadar, yaş haddimde olana kadar öyle diyeyim, ben devam edeceğim. Bu arada burada makarna var arkadaşlar. Bakın makarnaya karşı kabak detoksu. Ev halkı makarna yiyecek. Ben şey yiyeceğim. Adı neydi? Kabak detoksu. Bir de bir dolma göstereyim bakın annemin dolması. Görüyor musunuz annemin dolması? Köyde yaptık. Size videosunu çektik. Vlogun başında izleyebilirsiniz. 10 numara yani sarmalar, dolmalar, patlıcan hepsi var. Ama ben ne yapacağım? 3 gün boyunca yemeyeceğim. Ve arkadaşlar kabak detoksun <laughs> yani yemeğimin altını kapatıyorum. Ne olursa detoks olacak. O kendi buharıyla da pişecek. Ve ben ne yapıyorum? Tabii ki adım sayıyorum. Sporumu yapıyorum. Şöyle göstereyim. Spor yapacağım arkadaşlar. Böyle bir 20 dakika 30 dakika. Şöyle evin içerisinde mutfağa kadar hızlı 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 yürüyeceğim. Şöyle soğutayım arkadaşlar. Vallahi bir günüm böyle geçti arkadaşlar. Biraz kendimi hassas hissediyorum. O da soğuk aldığından dolayı. Birazdan bunun şeyini de koyacağım. Yoğurdunu falan. Umarım çok iyi bir kilo veririm. 62'den aşağı düşer. 61'i görürüm. Öyle umut ediyorum. 3 günde 3 kilo verdiren diyet. Kimisi öyle yazıyor. Kimisi 5 kilo verdiğini söylüyor. 5 kilo verenler var. 3 kilo verenler var. <laughs> Ben 5 kilo versem 5 takla atacağım valla. Bakalım kilom ne olacak.
Anne bunu
Tamam annem.
tavuk koy anne. Anne tavuk koy koy koy. Tavuk tavuk koy koy koy.
Aa, tabağa koyuyorum annem.
Anne tavuk ver.
Çatalla yenmez, o elle yeniliyor anneciğim.
Anne tavuk ver.
Tamam annem.
Ne?
Tamam.
Ay onu. Anne kaşık gideceğim. Anne kaşık gideceğim.
Bu ne ya? Ama ne? Kesin bir şey. İ, I, L, I, L. Anne bir şey söyleyeyim mi? Şunu benim birinci sınıf bitince şöyle bana güzel. Şimdi anne bana şöyle bir şey söyleyeyim mi? İstediğin zaman bana güzel. Tamam mı? İstediğin ne zaman
Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. Yenmeye hazır. Ben bu şekilde tercih ettim. Kabak detoksunu kabak mantısı olarak devam ettiriyorum. Biz Karatay diyetinden alışırız kabak mantısı, işte karnabahar mantısı, kısırı, mercimek mantısı gibi, opsi ekmeği gibi çeşit çeşit işte şey keki, mercimek keki, mercimek ekmeği.
K, K, L,
Bu da benim kabak mantım.
E,
Yağ bağırsaklarımı çalıştıracak, daha sağlıklı olacak. Ben kendim arzu ettim aslında biberi yakmayı. Çok da yakmadım.
A,
Üzerine de nane ektim. Günümü böyle kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi bunun hepsini yiyeceğim arkadaşlar. Şaka değil, hepsini yiyeceğim ki bağırsaklarım çalışsın. Zaten kalorisi düşük bir kabak. Vereceğim mi vermeyeceğim. Belki de hiç vermem arkadaşlar, bilemeyeceğim. Benim bedenim öyle bir beden ki bazen bana isyan ediyor. Kendini kilitleyebiliyor. İnşallah iyi bir sonuç alırım. Sizlere moral motivasyon olur. Kabak detoksu ne zaman kullanırsınız? Tatile gittiniz, geldiniz, çok kilo aldınız. Biraz kendinizin motive etmek için 3 günlük yaparsınız. Kilonuzu aşağı düşer dersiniz. Aa, sevinirsiniz. Bir kilo verebiliyorum dersiniz. Diyetinizin başında kullanabilirsiniz. Ödemlerinizi atmak için kullanabilirsiniz. Her yerde her şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar diyeyim ve benim bugünlük vlogum bu kadar arkadaşlar. İlk gün bitti. İlk gün bitti arkadaşlar. Birinci günü bitirdik arkadaşlar. Nerede kullanıyormuşuz? Diyet esnasında gittiniz de diyet yapıyorsunuz, bozuyorsunuz, tatile gidiyorsunuz. Benim gibi köye, memlekete gidiyorsunuz, geliyorsunuz, yapıyorsunuz. Arınma olarak yapıyorsunuz. Motivasyon amaçlı yapıyorsunuz. Çok da besleyicidir. Öyle diyeyim ve günümü kapatayım. Çay içtim ben, kahve içmedim. Bugün maden su içerseniz daha iyi olur. Daha iyi adapte olursunuz. Ben böyle tercih ettim. Hoca da insan veriyor. Ben böyle, Allah Rabbim dualarınızı kabul etsin. Ben böyle tercih ettim. Size de göstereyim yani. Kabak detoksunun birinci gününü böylece tamamlamış olduk. Bakalım sonuçlar nasıl? Sizler de bana kendi tecrübelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Şöyle yaptık, böyle yaptık, şöyle sonuç aldık, böyle ettik diye ne düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Birinci gününe herkese güle güle arkadaşlar. Ben yemeğimi yiyeceğim. Diyeyim saat 6:30. Acıktım. Kahvaltım beni tok tuttu. Bundan ön bilgisini verme böyle bay bay yapıyorum. Ve şimdi de yemek vakti. Birinci gün mükemmel geçti ve herkese güle güle. Yarınki vlogda görüşürüz.